Sonları geliyor. Hakladım. Etti üç.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Pekala.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hedef indirildi. Hedefler tespit ediliyor.
Gözcü yerleştiriliyor. Ah, gitti taret.
Spike B'de düştü.
İşi bitti. Buldum.
Şimdi baş...
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Bela.
Aldınız mı teknik desteği?
Senin şu bilim işleri de fena değilmiş ha Killjoy?
Tetikte olun. Hedefler tespit ediliyor.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Tüm füzeler ateşlendi.
Spike B'de düştü.
Silah var. Silah var.
Drone gidiyor.
Çekilin yolumdan.
Dördü sindirildi.
Aa, ultim.
Kalmadı. Sonları geliyor.
Spike ortada düştü.
Şimdi baş...
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri daha indi.
Bir düşman kaldı.
Olur öyle. Bomba gidiyor. Tüm füzeler ateşlendi.
Spike yerleştirildi.
Hedef vuruldu.
Bendensin.
Bomba gidiyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aynen devam.
Yem çıktı.
Bir düşman kaldı.
Bueno.
Hepsi mi öldü? Yapmam gereken testler vardı ama.
Hedefler tespit ediliyor. İkisi sindirildi.
Şaşkın hazır. Göster gücünü ufaklık.
Şimdi baş...
Hı hı. Tüm füzeler ateşlendi.
Av başladı.
Değişken silindi. Ultim hazır. Burası.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Dikkat, patlayıcı.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Son otuz saniye.
Ultim hazır. Rehavet öldürür.
Biraz basit mi oldu bu? Öyle gibi geldi.
Silah var.
Gelsinler. Beni geçmeyi denesin. Yem çıktı.
Hedefler tespit ediliyor. Biri sindirildi.
Dolduruyorum.
Tüm füzeler ateşlendi.
Sıra sende. Pofuduk tarlası.
Sonları geliyor. Hakladım. Etti üç.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Son otuz saniye.
Bir dahakine karşıma çıkmazsın herhalde.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bir düşman kaldı.
Biri düştü.
Tertemiz.
Çöpleri topladığınız için sağ olun.
Dolduruyorum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paraları harcayın. Cehennemde banka yok. Bu iş bende.
Hedefler tespit ediliyor. Drone düştü.
B'de düşman görüldü.
Güzel.
Tüm füzeler ateşlendi. Dikkat patlayıcı.
İkisini kaptım.
Orada.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Dolduruyorum.
Spike saldıran başlangıcında. Alarm botu çıktı.
Şaşkın uçuyor.
Yem çıktı. Orada.
Salak. Düşmanlar B'de.
Bir düşman kaldı.
Teşekkürler bot. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Daha değil. Ultim hazır değil. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Son on saniye.
Taraf değiştiriliyor.
Düştü.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Füze ateşlendi.
Spike bende.
Dolduruyorum.
Orada.
Gözcü yerleştiriliyor.
Spike yerinde.
Buraya dikkat.
Duman indi.
Orada.
Ah şöyle ya.
Bir düşman kaldı.
Böyle inersin.
Dolduruyorum. Sarmal bomba çıktı.
Hallettim işte.
Saldıranlar kazandı.
Bitti mi işiniz?
Dolduruyorum.
Güzel. Orada.
Bir düşman kaldı.
Vadesi doldu.
Daha da kalmadı.
Senyor Alves, bu kadar patlayıcı kullanırsanız beni işimden edeceksiniz.
Phoenix, yakıyorsun kardeşim. Tamam tamam.
Dolduruyorum.
Flash atıyorum.
B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Adios.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Direnme.
Av başladı.
Tejo kursa.
Hadi bakayım.
Tejo sen kur.
Dolduruyorum.
Mıhladı.
Spike kuruldu.
Patrick.
Tüm füzeler ateşlendi.
Bir düşman kaldı.
Nalları dikti.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Savunan başlangıcında biri var. Hop. Sen nereye?
Spike'ı yerleştir.
Spike kuruldu. Biraz yardım. A'da düşman. Füze gidiyor. Olur öyle. Füze ateşlendi.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Ve hepsi ölüverdi.
Abi çok zevkliymiş ya. Hadi devam. Spike yerinde.
Sonları geliyor.
Bir düşman kaldı.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin? Hop yukarı. Gözlere dikkat.
Pardon.
Artık gücünüz yok.
C'de düşman görüldü.
Hop yukarı. Dikkat.
Görevin daha
Spike kuruldu.
Yine ait olduğum yerdeyim.
Çıktı gitti mi? Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Orada. Direnmeyi bırak.
Evet.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Tek tabanca.
Dolduruyorum.
Spike A'da. A'da düşman görüldü. A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Hedef indirildi.
Bir düşman kaldı.
Sırası bende.
Sal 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 sal. Sal öldür.
Bu iş böyle.
Ya.
Alışın.
Savunucular kazandı.
E P A.